Arkadaşlar merhaba, Standart Sürücü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şarjlı motosiklet yıkama makinesi ile beraber motosikletimizi yıkayacağız. Araçlar için çok uygun değil fakat motosiklet için bence okey. Evimin arka bahçesinde kovama su doldurup kovadan su çekerek kullanıyorum. Gayet kolay bir kullanım var. Şu şekilde buradan butonla beraber çektiğinizde bataryası çıkıyor. Şarj yeri burası. Şarjı takıyorsunuz, oturuyor. Buradan hortum girişi. Ondan sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Videoda da zaten göreceksiniz. Çok fazla bir basıncı yok ama dediğim gibi motosiklet için ideal. Kovamızı suyu doldurduk. Ön yıkama köpüğümüzü koyduk seyreltilmiş bir şekilde. Bu aparat da yanından geliyor bu arada. Oturtuyorsunuz ve hortumumuzu suyun içine atalım. Önce bu hortum suyu çeksin. Ops. Tamam. Bu şekilde direkt böyle köpük şeklinde beklemeyin oto yıkamalardaki gibi. Bir de bu ön yıkama köpüğü olduğu için çok köpürmüyor zaten. Sadece köpüğü, kiri sökmek için. Köpüğümüz bitti. Tazik ucumuza geldik. Tazik ucumuz da burada. Yine aynı sistemle çekip oturtuyoruz. Bu şekilde. Dediğim gibi ağır kiri, çamuru sökmez ama motosikletiniz tozluysa işe yarar. Ben bunu 1200 TL'ye almıştım. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Markası gördüğünüz gibi Robo diye bir marka. Reklam değil, kendi paramla aldım. Ama dediğim gibi ağır kirler hariç çok işe yarayan bir ürün. Bu tarz kirleri alabiliyorsunuz. Şöyle geçen ormana girmiştim. Kurumuş 3 günlük kiri bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Şöyle bir açı <laughs> deneyelim bir de.
Şimdi manuel köpüklemeye geçtik. Ön yıkama köpüğünden sonra güzelce gözümüzün gördüğü, elimizin ulaştığı her yeri köpüklüyoruz. EH nötr şampuan kullanırsanız sizin için çok, çok daha iyi olur. Motosikletinizde, aracınızda herhangi bir kostik lekesi olmaz. Çantaları da yıkayalım. Köpükleyelim. Kostik lekesi boya, yani kostik zarar veren bir şeydir. Nefret ederim. Bu konuda hassasım. Motosikletimi gerçekten iyi ürünlerle temizlemeyi tercih ediyorum. Benzinliklerde yıkamayı çok doğru bulmuyorum. Hatta hiç doğru bulmuyorum. Bu arada elimdeki etkisini de göstereyim. Bir saniye şöyle. Yani öyle çok taziksiz değil ama tabii oto yıkamadakiler gibi de tazikli de değil arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar belirteyim. İkinci kovamızı da doldurduk. Fazla fazla gelecek zaten büyük ihtimal. Bu kova 10 litrelik sanırsam. İki kova fazla fazla yetiyor. Her yerini güzelce yıkıyoruz. Almak isteyenler arkadaşlar, yani bu internete yazdıklarında şarjlı araç yıkama makinesi diye çıkar büyük ihtimal. Çok pahalı bir şey değil. Ben keyif yapıyorum zaten. Çok severim motosikleti yıkamayı. Böyle serin serin gölgede yaz günü güzel bir aktivite oluyor. Bu kadar. Yani 1,5 kovayla motosikletin her yerini defalarca ıslatarak, yıkayarak yapabiliyorsunuz. Silme kurulama işlemine geçtik. Hava da gayet serin, güzel. Güzel güzel her ince detayına kadar kuruluyoruz.
SMX'in plastik yenileyici ürünü hastasıyım. Çok az kaldı. Bundan stoklamam lazım. Şurada gösterirsem daha iyi olur sanırım. Fark gözüküyor mu bilmiyorum ama bu böyle yapışıp kalıyor burada. Ne oldu kızım? Tipsiz. Ben şuraya sıkıyorum. Burada çok iyi duruyor. Ama bitmek üzere. Yarı yolda bırakma beni. Bu böyle kalıyor. İnanılmaz iyi bir ürün. Bence. Şuralara da sıkalım. Zararı var mı yok mu bilmiyorum. Parlak duruyor olması benim için <laughs> yeterli. Bitecek. Şöyle zincir muhafazaya da sıkalım. Ve bitti. Şöyle gördüğünüz üzere parıl parıl duruyor. Evet arkadaşlar, motorumuzu yıkadık, pakladık, temizledik. Tertemiz oldu. A'dan Z'ye uğraştırdı. Ben zaten seviyorum bu tarz işleri.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleriyle buradayız. Herkesin desteğine teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sen de el salla. Otur. Buraya gel. Otur kızım. Üstünde mahvetmiş. Otur. Pati ver. Ver pati, ver ver ver. Bye bye. <laughs>